Günaydın güzel insanlar, herkese merhabalar. Yeşil zeytinlerimi kurmaya daha yeni vakit bulabildim. Bu arada Balıkesir Erdek'te oturan Suzan Gönül arkadaşımız, buradan Balıkesir ve Erdek'e selamlar olsun. O demişti ki Berrin abla kırarak yap, zeytinler çok lezzetli oluyor. Burası zeytincilik ve turizmle geçinen bir bölge dedi. Ben de kırarak yaptım zeytinlerimi. Normalde Gazipaşa'da kayınvalidemler hep çizerek yaparız zeytinleri, biz yıllardır öyleydi. Yani çok nadir kırarak yapıyorduk. Bu sefer de değişiklik olsun, kırarak yapalım istedim. O bana tarifini de atmış. E, ne kadar ne kullanacağını bu sefer senin tarifinle yapacağım Suzancığım. E, evde çekiç vardı. Çekiçle zeytinlerim ezilir diye soda şişesiyle çıtlattım zeytinlerimi. Daha kolay oldu sanki. Böyle birden vurdunuz. Altı da böyle geniş olunca taştan bir farkı kalmadı. Gazipaşa'daki zeytinlerimiz olmuş, bahçedekiler. Bu arada ben bugün akşam ya da yarın sabah Gazipaşa'ya gidip kayınvalidemlere yardım edeceğim. Zeytinlerimizi tekrardan tek tek toplayıp zeytinyağı fabrikasına götürüp orada zeytinyağı yapılacak. Onlara yardım, yardımda bulunacağım. Kayınvalidemle görüştüğümüz zaman karşı komşusu Nuriye, Nuriye var biliyorsunuz. Daha önce de onunla beraber kozalak şurubunu yaparken videosunu çekmiştik. Biliyorsunuz Nuriyeciğim tarhana yapıyor, reçel yapıyor ve e, pekmez de yapacaklarmış bu sefer. Onları kendi yapıp elinde taze taze organik bir şekilde daha sonradan da satıyorlar. Boynuz pekmezi yapacaklar akrabasıyla beraber. Ben de bu sefer o hazır kayınvalidemlere yardıma gitmişken Nuriyeciğimin boynuz pekmezinden görüntüler almak istiyorum sizler için. Biliyorsunuz e, bizler böyle bir şey yapılıp aşamasının ne kadar titiz ve temiz olduğuna bakıp ona göre değerlendirip e, satın alıyoruz bunları. Sizler de beğenirseniz eğer, eğer ben gittiğim zaman Nuriye'nin böyle boynuz pekmezini yapımına bir bakarız. Daha sonradan da almak isteyen arkadaşlar olursa alabilirler. Çünkü Nuriye'nin tarhanasından ve kozalak şurubundan, reçellerinden bayağı bir talep olmuştu. Sizler söylemiştiniz. Ben de Nuriye'nin iletişim numarasını bırakmıştım. Ve o şekilde iletişime geçerek Nuriye'den böyle kendisinin üretmiş olduğu o temiz elleriyle çok güzel bir şekilde hazırlamış olduğu ürünlerden satın almıştınız. Ben şimdi birazdan ne yapacağım? Bir pazara çıkacağım. Bizim pazarımızın yeri değişti. Kapımızın önüne geldi. Çıkıyorsunuz, hemen kapının önünde pazarımız var. Bir ay öncesinden alınacağı söylenmişti ama baktık ki bu sabah hemen pazarımız daha yeni gelmiş, kurulmuş buraya. Pazar, pazardan birazcık sizler için görüntü almak istiyorum. Çünkü pazar görüntülerini seven arkadaşlarımız var. Antalya'nın fiyatlarını merak eden arkadaşlarımız var. Bakalım birazdan pazara gittiğim zaman Antalya fiyatlarında nasıl bir değişiklik olmuş? Düşmeler mi var yoksa çıkmalar mı var? Sizlerle beraber pazarımızı bir dolaşalım. Zeytinlerimi kırarken sütçüm geldi. Gene bana beş litre süt getirmiş. Elimde süt olmadığı için yedi buçuktan aşağıya almıyorum. on kilo olsa on kilo alacağım. Bizim evde yoğurt çok tüketiliyor. Çok seviyor çocuklar. Eşim de öyle. Şöyle sütümü kaynattım. Kapağını kapattım. Çünkü şimdi dışarıya çıkacağım. Pazara gideceğim. Mars aramıza katıldıktan sonra e, sütün artık kapağını kapatmak zorundayım. Normalde kapatmam ben. Bir an önce soğusun ve böyle buharlaşıp içerisine su damlacıkları karışmasın diye e, kapağını kapatmıyordum ben. Yoğurdum pazardan geldikten sonra soğumuş olur büyük ihtimalle. E, daha önceki videolarımda bir iki sefer yoğurdu nasıl öğüttüğümü, mayaladığımı ben göstermiştim. Ama tekrardan soran arkadaşlar olmuştu bana. E, yo- sütüm soğuduğu zaman yoğurdumuzu da beraber yaparız artık. Sitemizin kapısından çıktıktan sonra hemen pazara giriyoruz. Bakalım hangi sokaklara doğru bir dağılım olmuş. Ah, dönercimiz. Bizim severek ve beğenerek yediğimiz döner ustasının tezgahı da burada. Çok lezzetli oluyor abinin. Yani döneri gerçekten çok güzel buranın döneri. Birkaç hafta üst üste yemiştik. Olmazsa dönüşte kendime bir döner alayım bari. Evet. Greyfurt çıkmış. Kilosu on lira. Limonlar on beş. Muzlar. Biber var bu tarafta da. Biberler on beş. Patlıcan yedi. Çeri domatesler her zamanki gibi pahalı. Bu tarafa doğru dönüyor. Bir de benim şöyle sağ tarafımda bir yer var. Burasının sonu ana caddeye çıkıyor. Burada da var. Tamam abi. <laughs> Bazen insanlar neden çekiyorsunuz derler. Merhaba.
Ejder meyveleri var. Avokadolar üç tanesi yirmi beş. Ejder meyvelerin fiyatları büyük ihtimalle çok pahalıdır. Şu anda müşterisi olduğu için sormayacağım. Taze fasulye var burada. iki çeşit. Hatta bir de börülce varmış yanında. Bu tarafta domatesin kilosu on üç lira. Salatalık on iki. Ispanak da on beş lira olmuş. Ay mısır haşlıyorlar orada. Mısırın kokusu ne kadar güzel geldi. Hmm. Ye beni diyor vallahi mısırlar. Şurada muzun kilosu tane tane ayırmışlar. on lira yazıyor. Güzel de fena değil muzlar aslında. Hem büyük hem de tam böyle çürümemiş. O mandalinalar. Mandalinalar ne kadar büyük. Ben böyle mandalinayı seviyorum işte, büyük. Yani kalın kabuklu olanları seviyorum. Kilosu on liraymış. Bu taraftan daha nereye kadar ilerliyor pazar? Bir bakalım. Buradan gittiğiniz zaman yol sağ tarafa dönünce ana cadde, ileriye doğru biraz daha gidince gene ana cadde var. Ama sol tarafa doğru açılım var mı bilmiyorum. Orası ara sokaklara giriyor.
Bağlar iki lira, bağlar iki lira, bağlar iki lira.
Burada aa, maydanoz iki liraya düşmüş, ucuz.
Bağlar iki lira, bağlar iki lira, bağlar iki lira, bağlar iki lira.
Gerçekten ucuzmuş. Normalde maydanoz bir ara beş liraya kadar çıkmıştı. Domates on liraya da var. Biber burada sekiz lira. Sarımsaklar. Ben soğan ve sarımsak almayacağım. Kayınvalidemin orada soğan ve sarımsak var. Zaten bugün bir sizlere lapşa çorbası yapmayı düşünüyorum. Ee, Rus çorbası. Tavuklu, etli, balıklı da oluyor. Çok lezzetli, güzel bir çorba o. O yüzden e, ben Gazipaşa'ya gideceğim. Bir iki gün sonra eşim ve kızlar da geleceği için pazardan çok bir şey almayacağım açıkçası. Onlar ben yokken çok sebze yemeği yapmazlar. O yüzden e, sadece kahvaltıya bir domates almayı düşünüyorum. Ve bakacağım şöyle meyve, mandalina alabilirim. Yeşillikler. Pazarı bu tarafa doğru yoğunluk vermişler. Ee, bayağı bir bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Taze fasulye var beş lira ama iyi değil. Bayağı beklemiş onlar. Eski.
elli lira alalım motor parası.
Tamam abi.
Bedavaya reklam olmaz.
<laughs> Tamam. Ay bizim buradaki pazarcılarımız da böyle, kimisi çok matrak oluyor. Çekim yaptığınız zaman takılıyorlar sizlere. Kimisi de tabii ki neden çekiyorsun falan deyip tepki de gösterebiliyorlar açıkçası. Mandalina çok çıkmış. Oo, burada yedi buçuk liraya mandalina varmış. Tadına bakıp bir kilo almak lazım. Bir iki kilo almak lazım.
Açın yiyin, tadına bakın. Tatlı sulu on lira demiyor.
Bizim buraya kurulan pazar diğer tarafta belli bir alan vardı. O alan biraz küçüktü. Ee, aynı şekilde zaten yola sermişler. Bundan sonrasında da kıyafetler var. Oradaki pazarcı arkadaşlar buraya kurunca böyle çok da büyük bir pazar değil. Kimi pazarları biliyorsunuz mahallelerin arasına çok yayılırlar. Buradaki sadece uzun bir araya yayılmış. Hatta ben de şurada bizim BİM var. BİM'den lapça çorbası yapmak için tavuk alayım. İki tane baget alayım varsa eğer. Bazen gidiyorum marketlere bulamıyorum. Kalçalı but kesinlikle bulamıyorum. Olmuyor. A yüz bir'de de olmuyor. BİM'de de olmuyor. Başka eve geldim, tavuğu haşlamak için tencereye su koydum. Ama paldır küldür bir şeyler düştü aşağıya. Bir baktım halı. Şöyle halıyı göstereyim sizlere hemen aşağıki tarafta. Artık sirkelerken mi oldu? Ya da kendileri balkon demirine astılar da ondan sonra mı oldu bilmiyorum. Bizim çamaşır iplerinin üzerine düştü ve şu anda çamaşır ipinin teli kırıldı. Normalde bizim burada, burada değil aslında artık bu yasal yürürlüğe girdi. Artık binalarda halı sirkelemek ya da sarkıtmak, yıkamak yasak biliyorsunuz. Bu gibi durumlarla da karşılaşıyoruz. Yani bu kurala uymayan arkadaşlar şu anda bizim <laughs> çamaşır telimize zarar verdiler. Sütüm ılımış, gayet iyi. Serçe parmağımı yakmıyor. E, bu arada hanımefendi halıyı aşağıdan alıyordu. Seslendim, dedim ki hanımefendi sizin halınız düştü. E, benim dedim çamaşır telim kırıldı. Ben ne yapayım dedi kadın bana. Şimdi ben şöyle bir şey bekledim. E, dedim ki aa işte kusura bakmayın der diye bekledim ama direkt bana dedi ki ben ne yapayım dedi. O zaman ben de dedim yaptırabilirsiniz. O da dedi ki benim suçum mu dedi. Demek ki yani daha fazla <laughs> uzatmanın anlamı yok. Çünkü hanımefendi E, vurdum duymazlıkta tavan yapmış artık. Yani o yüzden ben de bir şey demedim. Eşimi aradım, durumu anlattım. O da artık yöneticiyle e, konuşur. Aslında çok bir şey değil. E, sıkıntı değil de ben hani hanımefendi işte bizim telimiz kırıldı. Belki orada muhabbet de açılır diye düşündüm. Çünkü apartmanda bizim e, bu apartmanda çok konuştuğumuz kişiler yok açıkçası. Hani asansöre bindiğiniz zaman günaydın, iyi akşamlar deniliyor. Ama diğer işte A blokta Zeynep'in annesi var ya da C blokta e, ailenin annesi var. Bir iki samimi olup konuştuğum bir iki bayan var. Hani onun haricinde belki onlarla da muhabbet ederiz bu arada diye düşündüm ama kadın bayağı umursamaz ve umursamaz ve e, ters çıktı. O yüzden ben de bir şey demedim. Siz bilirsiniz dedim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Daha ne yapayım ben kadına, ne diyeyim yani. E, bu arada yoğurdum. beş, beş kilo benim yoğurdum. Şöyle hemen yarım kase kadar yoğurt var. Bu benim daha önceden kendim için ayırmış olduğum yoğurdum. Ben böyle süt mayalarken bu tarz kavanozlarda bunun yarısına kadar kendime ayırıyorum. Yani hemen hemen bu kadar çıkacak kadar ayırıyorum. Onu hiçbir şekilde açmıyorum. Ee, bu yoğurdun içerisine ben hemen sizlere şöyle göstereyim. beş kilo olduğu için şöyle çok az çay kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. Tuzu neden ilave ediyorum? Tuz geç ekşimesine neden oluyor. Yani yoğurdunuz daha uzun süre ekşimeden dolapta kalabiliyor. İsteyenler şeker ilave ediyorlar. Ben şeker ilave etmiyorum. Şeker ilave ettiğiniz zaman birazcık da tatlımsı bir tat oluyor. Daha önce onu yapmıştım ben ama eşim ve kızlar beğenmediler. Sonra vazgeçtim. Bir dahakinde, ondan sonraki seferlerde hiç şeker ilave etmedim. Ama tuzu mutlaka her seferinde ilave ediyorum. Böyle iki litrelik iki tane kavanozum var. Bir tane de bir litrelik kavanozum var. Onların içerisine öğütmüş olduğum yoğurt sütü koyacağım ve havalar iyi olduğu için sofra bezi bir kat sereceğim. Tamam kızım. Daha sonra bunları e, havaların ısısına göre ben ayarlıyorum. Kışın mesela iki sofra beziyle örtüyorum ve altı saat kadar bekletiyorum. Ama havalar bu şekilde iyi olduğu zaman dört saat kadar bekletip dört ya da beş saat kadar bekletip ondan sonra dolaba alıyorum ve bir gün boyunca yoğurtların ağzını açmıyorum. Tamam kızım, dışarıdan ses gelmesin diye ben kapıyı kapatmıştım ama Mars herhalde dışarı çıkası geldi. Açtım kızım. Gidebilirsin. Ondan bana miyavlıyor. Kapıyla oynamasını da sever Mars. Tavuklarım haşlandı. Hatta suyunun altı hala açık. Lapşa çorbamız için malzemelerimizi sayıyorum. iki adet kalçalı but. Daha soğumadılar. Bunları dideceğim birazdan. Çok sıcaklar. Yeni çıkardım. Şöyle bir orta boy havuç rendeledim.
Soğanlarımız Gazipaşa'dan <laughs> gelmişti hatırlarsanız, hala elimizde var. En küçükleri kaldı. O küçüklerden de iki tane doğradım. Hemen hemen bir orta boy soğan kadar oluyorlar. Ve şöyle de tavla zarı büyüklüğünde patatesler doğradım. Küçük küçük. Bundan da böyle hemen hemen bir orta boy patates kadar, belki ondan birazcık daha fazla. Patatesi seviyorsanız eğer içerisine biraz daha ilave edebilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığına yakın unumuz var. Bu lapşo çorbası biraz duru oluyor böyle, yani çok şey olmuyor, katı olmuyor. Biz Türkler böyle hani biraz daha yoğun çorbaları severiz ama Ruslar ve Bulgaristanlılar bu çorbayı böyle duru bir şekilde yapıyorlar. Ve bu çorbayı ister tavuktan, ister balıktan, isterseniz etten, isterseniz sade de yapabilirsiniz. Kimileri içerisine erişte de ilave ediyor. Ama biz bunu eriştesiz yapacağız. Çünkü biz Bulgaristan'da yaparken içerisine hiç erişte ilave etmedik. Ve bu çorbayı bayıla bayıla içiyorlar. Yani normalde şöyle söyleyeyim sizlere. Bir büfeye yaptığımız çorba bu kadarsa bundan iki tane yapıyorduk bu çorbayı yaptığımız zaman. Çünkü çok seviyorlar. Ve tencereme biraz katı yağ, birazcık da tereyağı ilave ettim. İlk önce soğan ve havuçlarımı birazcık kavuracağım. Soğanla havucumu aynı anda ilave ettim. Tencereye ikisini beraber kavuruyorum. Biraz daha kavuracağım. Azıcık daha soğan ve havucun pişmesi lazım. Hem bu arada havuçlarımız rengini de salacak. Çorbamızın rengini de havuç verecek. Havuç ve soğanlarım kavruldular ve şu anda hemen patateslerimi ilave ediyorum. Patateslerimi de biraz daha yağla böyle kavuracağım. Patateslerimiz orada kavrulurken Ecrin de okuldan geldi. Ödevlerini yapmaya başladı.
Evet.
Bugünlerde pek dışarıya çıkamıyor Ecrin. Çünkü sınav haftası.
Evet, sınav haftası birazcık daha fazla çalışmam lazım. Matematik ödevimi bitirdim. Ee, Türkçeden test çözüyorum.
Evet.
Ee, sınav var matematikten. Bu yüzden onunla biraz daha çalışacağım bu testi bitirdikten sonra. Bayağıdır da parka inmiyorum. Belki bugün parka da inebilirim.
Evet. İnersin.
Belli olmuyor bana.
Yani birazcık daha şöyle test çöz. Ondan sonra e, iner bir saat, bir buçuk saat kadar parkta oynayabilirsin.
Tamam.
Tamam. Yarın mı matematik sınavı?
Evet.
Yarın matematik sınavı. Evet, bu arada Ecrin babaannenle konuştuk. Zeytinler olmuş. Ben Gazipaşa'ya gideceğim babaannenlere yardım etmeye.
Ha.
Yani. <laughs>
Babam kalıyor o zaman.
Tabii baban çalışıyor.
İşi var babamın.
Siz de okuldasınız. Bir iki gün bensiz idare edeceksiniz artık.
Ederiz ya. <laughs> Zaten şey Şu an aynen alışkınız.
Alışkınız.
Şey değil.
Evet. Benim kızlar alışkınlar. Bulgaristan'a gittiğim zaman biliyorsunuz üç ay kadar kendilerini idare ettiler. E tabii şimdi okullar var ama bir iki günden de bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü kayınvalidemlere de zeytin toplarken yardım etmem gerekiyor. Birazcık Allah. Bu arada patatesler nişastalı olduğu için Ecrin'le muhabbet ederken patatesler azıcık tencereye yapıştı. Sizlere hemen şöyle gösteriyorum. Patateslerimi de birazcık kavurdum. Hemen unu ilave ediyorum. Unumu da patatesler, patateslerle beraber birazcık daha kavuracağım. O kim? Ah, hoş geldin. Kapı sesini duymadım ya ben.
Buldum. Harbi mi?
Ha, duymadım. E, arkadaşlara çorbamızın tarifini verirken kapı sesini duymadım. Bizim evde güzel koktu.
Güzel koktu.
Lapşa çorbası yapıyorum sizlere kızım.
Ne çorbası?
Lapşa.
Tavuk çorbasını benzer.
Lapşa. Rus ve Bulgaristanlılar bu çorbayı çok seviyorlar anneciğim. Ruslar ve Bulgaristanlılar. Rus dedim ama kusura bakmayın. Yani o ülkenin vatandaşları bu çorbayı çok seviyorlar. Daha önce ben kızlara bu çorbadan hiç yapmadım.
Evet, yapmadım.
İlk defa yapıyorum. Onlar da tadına ilk defa bakacaklar. Senin günün nasıl geçti anneciğim?
Güzel.
Güzel. Hemen Mars'ı al kucağına. Bak.
Gelir gelmez ilk aktivite.
Evet. Kızlar gelir gelmez illa bir beş on dakika Mars'la mutlaka bir böyle e, ne diyeyim koklaşırlar, sarılırlar böyle.
Bir de eve girerken Mars gel kızım diye giriyoruz.
Evet. <laughs> Bugün girmedin.
Şimdi öyle girmedim çünkü duydum, tarif verdiğini duydum.
Ha.
O yüzden bölmek istemedim.
İyi yaptın anneciğim. Bizim evde herkesin anahtarı vardır.
Bak gördün mü?
Evet. Hemen miyav der. Bakın. Bak bak. Bak.
Mars ablamı çok seviyor.
Bak. Çok seviyor. Bak. Özellikle derin suya kendini mutlaka böyle sevdirir Mars. Ne diyordum? Bizim evde herkesin anahtarı vardır. Ee, biz birbirimize hiç zil çalıp kapı açmayız.
Aynen.
Herkes anahtarla girer.
Ya en mantıklısı o bence. Şimdi kalkıp boş boşuna ne kapıyı açacaksın? Al anahtarı, gelirken gir işte yani eve.
Değil mi?
Yani.
Değil mi? En güzeli öyle.
Ya uğraştığın iş oluyor, başka bir şey oluyor ya da uyuyor olabilirsin.
Değil mi? Dinlemiyorum.
Yorulmuşsundur.
Aa, düşünceli kızlarım benim.
Ya da duşa girmişsindir falan yani.
Değil mi? Doğru söylüyorsun anneciğim. Bu arada şimdi sözünü kesiyorum. Derin su çünkü çorba oldu. Hemen sizlere e, patatesle unu da kavurdum. Suyunu ilave ediyorum çorbanın. Çorbamızın patatesleri de pişti. Tavuklarım da biraz önce soğudu. Ben onları diktim böyle. Birazcık iri parçalarla diktim. Hı. Hemen çorbamıza ilave ettim. Tuz ve karabiber ekledim sadece. Şöyle sizlere göstereyim. Birazcık duru bir çorba bu çorba. Bu çorbalar böyle duru oluyorlar. Duru bir şekilde seviyorlar Ruslar ve Bulgaristanlılar.
Tuz, karabiber, karabiber malzemelerimiz bu kadar. Çorbamız pişti. Birazcık soğuduğu zaman kızlara hemen tadına baktıracağım. Benim kızlara bu çorbayı daha önce yapmamamın sebebi kızlar benim çorbada çok seçiciler. Terbiyeli nohutlu tavuk çorbasını çok seviyorlar. Ne oldu kızım? Mars, <laughs> Mars kapıyla oynuyor. Sıkıldı bugün ama. Bak bugün çok sıkıldı, size söyleyeyim.
Belli zaten, kapıyla bile oynuyor.
İstersen, evet istersen her zaman oynar.
Kapıyla her zaman oynuyor ki.
Evet, açılıp kapandıkça çok seviyor onunla oynamasını. İstersen bir oyuncağını al diyeceğim ama Mars'a iki tane biz böyle değnekli oyuncak almıştık. İnanın onlarla oynamayı çok seviyor ve onları kırdı. Ben de şöyle şuraya bağladım ucunu.
Kırmış.
Kırdı kırdı.
Ben şimdi fark ettim.
Kırdı. Ben de ipini, lastiğini atmadım. Topu vardı böyle, topunu bağladım. Buradan böyle sallıyorum.
Oynuyor.
Geliyor gidiyor, onunla oynuyor bugün. Bugün çok oynadı böyle ama gene de sıkıldı. Yalnız oynamak istemiyor artık. Birazcık evin içinde koşturun istersen derin su, derin su alır böyle hemen Mars'ı oyuncaklarıyla arkasından koşturtur. O da var ya, bir görseniz nasıl koşuyor.
Ama nasıl koşuyor var ya.
Hatta derin su bana atmış olduğun kısa bir video vardı. Onları da sizlerle paylaşayım isterseniz. <laughs> Böyle koşuyor koşuyor.
Evet, paylaş paylaş.
Bak ya. Bak.
Sonunda da böyle dil dışına çıkıyor. O kadar yoruluyor ki böyle ağzı açık nefes alıyor.
Evet. Hem de nasıl. Bak. Çorbadan kızlar dayanamadılar. Anne birazcık koy, içelim tadına bakalım dediler hemen. Şöyle kızlara birer kepçe koyuyorum, içsinler böyle. Oo, tavuk suyu. Sadece tavuk suyu var bunda. Başka su ilave etmedim. Al bakalım Ecrin.
Al Ecrin, kaşık.
Şuradan hemen azıcık daha koyayım. Şimdi çok içerseniz akşama beraber yemek yemeyiz kızım. Sen de al anneciğim bunu. Kızlar şöyle bir çorbanın tadına baksınlar bakalım. Beğenecekler. Ben de çok beğeniyorum bu çorbayı. Balıklısını da seviyorum. Etlisini de seviyorum. Yani biz Bulgaristan'dayken her şeyin içinde domuz eti olduğundan dolayı bu tarz çorbalar yaptığımızda bol bol tükettik. Evet, merakla bekliyorum.
Çok sıcak.
Ağzım yandı, sıcak ama dayanamadınız kızım.
Sıcak, birazcık soğusun da.
Hemen istediniz çorba içelim diye. İçin bakalım.
Hmm, çok güzel bu arada.
Güzel mi?
Güzel.
Derin su tadına baktı, beğendi çorbayı.
Güzel.
E, afiyet şifa olsun anneciğim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ecrin'de biraz tedirginim çünkü o terbiyeli tavuk çorbasını çok seviyor.
Ama içinde patates var diye de daha da çok beğenebilir.
Bu daha güzel bence.
Güzel mi?
Hı hı.
Nasıl Ecrin?
Aynı.
Aynı mı? Aynı olur mu annem?
Birinde köfte, birinde tavuk var Ecrin.
Hayır yok. Bunun köfte değil annem. Terbiyeli, terbiyeli de yoğurt, limon suyu da var ya.
Yani en belirgin şeyler de o.
Yumurt, yumurta sarısı var. Evet. Bunda yok anneciğim onların hiçbiri. Dur Ecrin açlığından tadını da şey ayırt edemedi kızım.
Patates çorbası.
Aynı gibi bu.
Hı?
Patates çorbası.
Ecrin ayırt edemedi şu anda. Neyse afiyet olsun anneciğim. Hadi.
Neyse bu da çok güzel. Eline sağlık.
Çorbadan çok yemek gibi.
Evet tamam.
Evet.
Evet böyle şey gibi e, sulu yemek gibi içinde
Sulu yemek.
Aynen.
patates de olunca ben sizlere onu söyleyecektim ama şimdi derin su hatırlattı bana bak. Yani bu çorba çok doyurucu, tok tutan bir çorba. Bunun yanında sadece bir salata yapsanız çorba ile beraber yeterli.
Aa. <laughs> Yemiyorum.
Soğumadı mı daha?
Çok sıcak hala.
Sıcak mı hala?
Langır lungur tarhana bulgur indiriyorum mideye. <laughs> Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Öyle bir şey vardı sosyal medyada.
Öyle mi? Ben görmedim anneciğim.
Normalde o bir reklam, onu remixlemişler.
O bir çiğ köfte reklamı bu arada.
Öyle mi?
Evet, çiğ köfte
Remixlemişler.
He.
remix demişler, şarkı yapıp paylaşmışlar.
Bir daha söyle bakayım.
Langır lıngır tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii.
<laughs> Ben hiç dikkat etmemişim. Ben de Ecrin ilk defa duyuyorum senden şimdi bunu.
Anne Mars halıya bir şey yapıyor.
Reklamda böyle söylemiyor tabii. Daha böyle sakin söylüyor. Normal konuşur gibi söylüyor da onu işte şarkı yapmışlar, remix
Anne Mars.
Ha.
demişler.
Anne Mars.
Ne yapıyor annem Mars? Mars.
Halı, halıyı böyle böyle yapıyor.
Mars anneciğim Mars. Mars'ın şu anda tam hareketli olduğu bir saat. Mars her yeri tırmalamaya başladı. Kızım bak ya.
Acaba tırnaklarını törpülemek için mi diyeceğim ama törpü şey var
Törpü
Ya oyun oynuyor
oraya
şey var
öyle.
giderdi.
var var. O var anneciğim. Kızlar karınlarını doyurdu. Ecrin de ödevlerini bitirdi. Yapışmış anneciğim.
Yapışmış.
Artık oraya koyarken dikkat etmedim be. Ama bir şey yoktu. Bir bak bakayım derin su.
Yok şey değil ya.
Ha, bir şey yok.
Yapıştırıcıdan değil. Yapıştırıcı falan yok yani.
Birazcık ıslanmış, kitap yapışmış. Dikkat annem. Dik- dikkat et kızım bir dahaki sefere.
E B A yazıyor.
Yok
Şey çıkmış.
<laughs> Ecrin üstünü giyindi. Ödevlerini yaptı ama bir kitap okuması kaldı. Onu da aşağıda bir iki saat oynadıktan sonra eve gelince kitabını okursun kızım. Bu arada derin suyun dersleri de yeni başlayacak birazdan. Onun da sınavları başladı. Yoğun.
Evet.
Zorlu, zor mu?
Zor.
Zor değil mi?
Zor.
Ya senin için çok zor annem bu sene.
Öyle gerçekten. Çok çalışmamız lazım.
Bence de çok çalışmanız <laughs> lazım. Ne kadar çok çalışırsan yabancı, yabancı dilde sen daha iyi bilirsin tabii ki. E, şu anda yabancı dil okuduğun için ne kadar çok yazıp tekrar edersen o kadar çok aklında kalır.
Yani bu arada ben de Gazipaşa'ya gideceğim.
Niye?
Zeytin toplamaya gideceğim. Kızlar hep daha yeni duyuyorlar benim gideceğim. Gerçi biz de bugün karar verdik. Kayınvalidemle konuşunca e, zeytinleri toplamaya başlamışlar. Ben bugün Allah'ın izniyle akşamdan gideceğim Gazipaşa'ya. Yarın sabah mı gitsem diye düşünüyordum ama şimdi yarın sabah çok erken saatte kalkıp gitmek var. Bir de bugün akşam gidip e, rahatça orada uyuyup sabah erken saatte kalkmak var. Çünkü biliyorsunuz ki kayınvalidemle kayınpederim sabah erken saatlerde bahçe işlerini hallediyorlar. O yüzden e, ben de en azından akşamdan gideyim. Şimdiden çantamı hazırlayayım. Yarın sabah böyle dinç bir şekilde kalkayım istiyorum.
Kaç gün kalacaksın?
Kaç gün? Bir iki gün kalacağım anneciğim. Yani çok kalmayacağım.
İyi olur hem babaannemlere yardım olur.
Zeytinleri toplayayım. Evet, babaannene yardım için gidiyorum zaten. Siz alışkınsınız. Bir iki gün daha idare edersiniz artık.
İdare ederiz. Yemek de yaparız.
Evet.
Zaten yemeğimiz var.
Zaten var mı?
Ha, bugünün çorbası var zaten.
Ee,
Bugün çorbayı biraz fazla yaptık. Büyük ihtimalle o çorba yarına da kalır. Yanına bir makarna yaparsınız artık.
Aynen. Gayet güzel olur.
Gayet güzel olur.
evet.
Ne yapalım? Allah'ın izniyle artık biz sizlerden müsaademizi isteyelim. Yarın sabah Gazipaşa'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz karışık oldu bu sefer ama kusura bakmayın. <laughs> Kelimelerin yerlerini karıştırdım.